Avukatım, aslen Samandağlıyım. 12 Eylül 1980 askeri faşist darbesiyle birlikte kapatılan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden açıldığı 9 Eylül 1992 tarihinde Hatay Kurucu İl Yönetim Kurulu üyesi olarak siyasi hayatıma başladım. 1997-2007 arasında nizasız ve fasılasız, yani aralıksız ve çekişmesiz olarak İl Kadın Kolu Başkanlığı yaptım. Bir dönem Hatay'da İl Genel Meclis üyeliği yaptım. Partimden Hatay'ın ilk ve tek kadın İl Genel Meclisi üyesi seçilme onurunu yaşadım. Daha sonra bir takım mesleki çalışmalarımdan dolayı bir dönem İstanbul'da yaşamak zorunda kaldım. Orada da İstanbul Bakırköy İl Genel Meclis üyesi olarak çalışmalarımı sürdürdüm, siyasi çalışmalarımı. Orada da 5 yıl boyunca İstanbul İl Genel Meclisi CHP grubu Hukuk Komisyonu üyeliği olarak Hukuk Komisyonu üyeliği yaptım. Nüfusumuzun %51'ini oluşturan kadınların özellikle bugünümüzde günde artık günde 3 kadının öldürüldüğü, kadına yönelik şiddetin çok fazla yaşandığı, genç kadınlarımızın evlere kapatılmak istendiği, kadınlarımızın çalışma hayatından çekilmek istendiği bu dönemde kadınların ne kadar önemli olduğu açıktır. Temsil edilmeleri ne kadar önemli olduğu açıktır. Bu anlayışla bir kadın olarak, mesleki birikimi olan bir avukat olarak, siyasi birikimi olan bir siyasetçi olarak Hatay'ı, Hatay'ın kadınlarını, ülkemizi, ülkemizin sorunlarını bilen bir insan olarak mecliste yer almak istiyorum. Bu nedenle Hatay Cumhuriyet Halk Partisi aday adayıyım.